Haftalardır şunu diyorum. Galatasaray Fenerbahçe derbisi belki şampiyonu ilan etmeyecek ama şampiyonluk yolunda mental anlamda çok büyük rol oynayacak. Düşünsene, Galatasaray kazansa fark 9 puana çıkacak. Bu işin matematik tarafı. Daha önemlisi psikolojik olanı. 9 puan kapanır kapanmasına da Fenerbahçe bu olumsuz tabloyu nasıl yönetecek? Alacağı hasarı ne yapacak da sonraki haftalara taşımayacak? Ateşi hemen oracıkta nasıl söndürecek? Ya Galatasaray tut ki Fenerbahçe kazandı. Bu psikolojiden yakasını nasıl kurtaracak? Şampiyonluk yoluna güvenle yeniden nasıl odaklanacak? Futbol elbisesini yıpratmadan, rengini soldurmadan tertemiz yapacak o deterjanı nasıl bulacak? Tamam, işin edebiyatını bir tarafa bırakayım. Evet, Galatasaray kendi evinde, seyircisi önünde oynayacağı için belki favori olarak görülebilir. Ama az farkla. Derbinin sonucunu her zaman olduğu gibi bir karışla içeri ya da dışarı giden top, kalecilerin parmak uçları, yarı otomatik offside sisteminin 2 santimetresi, hakemin üflediği bir düdük, bir kırmızı kart, ne bileyim bir hatalı pas bile diyecek belki de. Çünkü futbol böyle bir oyun.